Merhaba arkadaşlar, bugün size muhteşem bir patates, fırında patates tarifi veriyorum. Şimdiye kadar yediğiniz patatesleri unutun. O kadar lezzetli olacak ki ben bebek patates kullandım ama siz farklı bir patates kullanabilirsiniz. Kabuklarını iyice yıkadım ve güzelce dilimliyorum. Bebek patates kullanmamın nedeni daha küçük böyle ağza gelir boyutlarda olmasını istemem. Yoksa hiçbir esprisi yok arkadaşlar. Siz normal patatesi de kullanabilirsiniz. Böyle kabuğu çok kalın olmayan bir patates kullanırsanız daha lezzetli olur arkadaşlar. Gerçekten muhteşem bir lezzet, mutlaka deneyin. Çocuklarınız bayılacak. Evet, patatesleri dilimledikten sonra hemen tepsiye yaydım ve şöyle düzeltiyorum ve sonrasında diğer işlemlere geçeceğim. Evet arkadaşlar, yaklaşık böyle yarım çay bardağı kadar zeytinyağını üzerine sürüyorum. Bir fırça yardımıyla sürüyorum. Gördüğünüz gibi sürdükten sonra üzerine mısır unu serpeceğim arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız, mısır unuyla muhteşem lezzetli olacak. Ve toz sarımsağım var arkadaşlar. Bu tercihen tamamen, yani siz tercih etmeyebilirsiniz. Toz sarımsak serpiştiriyorum. Üzerine biraz da tuz serpiştireceğim. Tuzu da yine kendiniz belirleyin. Nasıl istiyorsanız kıvamını o şekilde belirleyin arkadaşlar. Evet, üzerine mısır ununu gezdiriyorum. Bu çıtır çıtır olmasını sağlayacak. Patatesleriniz çıtır çıtır olacak ve gerçekten çok farklı bir lezzet veriyor mısır unu. Ben de bunu keşfettiğimde defalarca denedim ve hala yapıyorum. Çocuğum da çok beğendi. O yüzden artık patateslerimi bu şekilde pişiriyorum. Sonrasında arkadaşlar fırına girmeye hazır. Evet, üzerini de bir yağlı kağıtla kapatırsanız çabuk yanmasını ve çiğ kalmasını önlersiniz. Bunu yapmadan da denediğim zamanlar oldu ama bunu yaptığımda daha güzel piştiğini fark ettim. O yüzden üzerini bir yağlı kağıtla şöyle kapatırsanız çok daha lezzetli olacaktır. Evet, büktüm kenarlarından ve sonrasında 180 derecede arkadaşlar yaklaşık 30 dakika kadar kontrollü bir şekilde pişirdim. Bakın nar gibi kızardı ve yanına da süzme yoğurt o kadar güzel oldu ki dilerseniz süzme yoğurdun içerisine tahin de koyabilirsiniz. Çok yakışıyor arkadaşlar. Tahinle yoğurt karışımına zaten bayılıyorum. Diğer patates tariflerimi de kanaldan bulabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Sadece patates tariflerime değil, meze tariflerime de bayılacaksınız. Bu patatesi de mutlaka deneyin. Afiyet olsun.
Nasıl?
Çok iyi.
Gerçekten mi?
Hı hı.